Gençler başarılar. Kaynak olarak Japonya bilim sınavlarında sorulmuş köşegenleri dik kesişen konveks dörtgende mevcut açı dağılımından teta'yı saymaya çalışacağız. Görselde elli, seksen, altmış, otuz, kırk açıları var. Bu şartlarda teta'yı farklı şekillerde saymaya çalışacağız. E, Sentetik çözümü kuramayan gençler trigonometrik çözüme çok yatkın bir soru. Oradan bir çözüm yapabilirsiniz. Peki sentetik çözümlerden ikisini şöyle kurabiliriz. A H B üçgeninde açı dağılımına girdiğimizde şurada kırk dereceyi yazmamız mümkün. H B C üçgeninde de şurada otuz, altmış doksan üçgeninden şuraya otuz yazmak mümkün. seksen ve elli toplamı yüz otuz yaptığından dolayı şurada göstermeye çalışalım. seksen ve ellinin toplamı yüz otuz yapar. yüz otuzun bütünleyeni elli olduğundan dolayı çözümlerden ilkini şöyle kurabiliriz. B A doğru parçasını dış bölgeye yeterince uzatıp burada yüz otuzun bütünleyenini elliyi buraya yazarak e, taban açıları elli derece olan bir ikizkenar üçgene çalışabiliriz. Demek ki D noktasından e, B A doğru parçasına bir kesen çizip dik çizmiş olsaydım işte kırk, elli, doksan üçgen olurdu. Biraz elli, elli, seksen olacağı için onu biraz şöyle açmam lazım. Kurduğum üçgen, şuraya da isim verelim, K diyelim. Adak üçgenini kurduk. Adak üçgenini planlarken elli, elli, seksen diye bir üçgen planladık. O halde şu dış açıyı artık biz yüz derece olarak yazalım. Şurası da artık elli derecedir. Peki zaten şurada A D H açısının biz on derece olduğunu biliyoruz. Peki buradan artık eş kenarları sembolize edecek olursak A K doğru parçasıyla D K doğru parçaları eşittir. Şurada bir e, tepe açısı seksen derece var. Bu defa seksen dereceyi de biz artık altmışı gördüğümüzden dolayı yirmi ve altmış şeklinde parçalayarak burada e, bir eşkenar üçgene çalışabiliriz. Şöyle şuraya da artık L dedim. Kurmuş olduğumuz e, K D L üçgeni artık K D L üçgeni eşkenar üçgen olarak planlandı. Nasıl düşündük onu? sekseni altmış ve yirmi şeklinde parçaladık. Dolayısıyla buradan artık K D L üçgeni eşkenar üçgen olduğundan dolayı açı dağılımına devam etmemiz halinde bu defa da A K L üçgenini Langle üçgeni olarak kurmuş ve görmüş oluruz. A K L üçgenini. Yani A'yı L'ye birleştirerek orada Langle üçgenin tabanını kurmakla mevcut açı dağılımı yazarsak şurada seksen var. Dolayısıyla elliyi seksen yapan açı şurada otuz gelmelidir. seksenin parça, parçalanışı ise, ise elli ve otuz şeklinde gelmiştir. Dolayısıyla burada artık e, B A L üçgeni de bir ikizkenar üçgendir. Bir başka ifadeyle şunu söyleyebiliriz. B'nin simetriği artık L olmuştur. Yani şurada A L ile A B eşit olmuştur. Dolayısıyla buradan L noktası C'ye birleştirilir ise L noktası C'ye birleştirilir ise artık kurduğumuz B L C üçgeni de eşkenar üçgendir. Tekrar. Çünkü biz şu A C'nin simetri ekseni olduğunu görmüş oluyoruz. Peki buradan artık şunu görebiliriz. Şurada kırk vardı. Simetriden dolayı gene burası kırk geldi. seksen, kırk, altmış. Demek ki K, L, C noktaları lineer noktalar, doğrusal noktalarmış. Peki şimdi bunlar lineer noktalar olduğuna göre şunu yazabiliriz artık. Şurada bir abartılı altmış derece var. Bir altmış derece de burada var. Bu altmış dereceler artık aynı doğru parçasını gördüklerinden dolayı demek ki bu kurduğumuz K D C B kirişler dörtgeniymiş. K D C B dörtgeni özel dörtgen, kirişler dörtgeniymiş. Dolayısıyla burada yirmi derecenin gördüğü kiriş artık B C'dir. B C'nin gördüğü açı teta olduğundan dolayı teta açısını yirmi derece olarak saymış, bilmiş, bulmuş oluruz. Bu bir çözümdü. Peki şimdi hocam ben bu çözümü kuramazdım diyenlere şimdi de ikinci çözümü yorumlamaya çalışacağım. Bu birinci çözümdü. Şimdi ikinci çözüme geçiyorum. İkinci çözümde ise yine iç bölgeye yazabileceğimiz açıları yazmaya çalışalım. A H D üçgeni işte dik üçgende. Şurada on derece mevcut. Şurada da otuz derece mevcut. Bunları yazabiliriz. Şurada da kırk dereceyi görmek mümkün. Peki bu defa da şöyle bir çizim yapabiliriz ikinci çözümde. B C doğru parçasını C tarafından dış bölgeye uzatıyorum. Amacım nedir burada? on derece A B'yi gördüğünden dolayı bu defa işte A'dan B C'ye bir kesen çizmek istiyorum. Bu kesen sayesinde yine on dereceler A B'yi görsün ki buradan direkt kirişler dörtgeni inşa edebileyim. Böyle bir çizim yapabilirim. Şurasını on derece olarak kullandım. Şuraya K dedim. Artık A K B üçgenin A K B üçgeni geniş açılı bir üçgendir. Dar açılardan biri on derece, geniş açısı yüz derece. Dolayısıyla yüz, yüz on, yetmişe varmıyor. Şurası yirmi derece gelecektir. Böyle bir çizime müsait sorumuz. Şurası artık altmış derece gelmiştir. Peki buradan da şunu artık görebiliriz. D'yi biz K'ya birleştirmekle artık kurduğumuz A D K B'nin kirişler dörtgeni olduğunu açıkça inşa ettik, gördük. Bunu yazmaya çalışalım. A D K B kirişler dörtgendir. Peki şimdi bu kirişler dörtgeninde açı dağılımına girdiğimizde neler görebiliriz? İç bölgede yazabileceğimiz açıları yazarsak altmış ve on toplamdan şurada bir yetmiş dereceyi görmek mümkün. Peki kırk derece A D doğru parçasını gördüğünden dolayı şurası da kırk derece gelecektir. Dolayısıyla şurada artık yeni bir e, ikizkenar üçgen görmüş oluyoruz. D H K üçgeni artık yetmiş yetmiş taban açılı bir ikizkenar üçgenmiş. Peki buradan sonra artık çizimlere şöyle devam edebiliriz. Adak üçgeninde çalışırsak, adak üçgeni nasıl bir üçgendir? Şurada bir altmış derece mevcut, şurada bir kırk derece mevcut, şurada diğer açıda seksen derecedir. altmış, seksen, kırk açılı üçgende artık özel üçgenler kurabilmek için A noktasından D K'ya bir kesen çizerek burada bir Langley üçgeni kurmak istiyorum. Şartlar buna müsait. Şurası artık yirmi derece olarak planlansın. Artık şurası kırk gelmiştir. Şurada artık seksen yazarsak şurası L oldu. Dolayısıyla burada eş kenarları sembolize edecek olursak adil üçgenini biz Langley üçgeni olarak planladık. Peki buradan tekrar A K L üçgeni, A K L üçgeninde bir ikizkenar üçgendir. Eşkenarları sembolize etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla adak üçgenini kurduk. Adak üçgeninde çalıştık. Adak üçgeninden sonra adil üçgenini kurduk. Adil üçgeninden sonra A K L üçgeninde ikizkenar üçgen olduğunu görmüş olduk. Peki bu defa şurada L A C açısı altmış derece olmuştur. Şurada yüz derece var. Dış bölge yazıyorum. Buradan yüz dereceyi tekrar parçalayarak, yani altmış ve kırk şeklinde parçalayarak e, tekrar e, özel üçgen kurmaya devam ediyorum. Devam o ki e, A C doğru parçasını dış bölgeye uzattım. Amacım eşkenar üçgen kurabilmek. Şöyle bir çizim yapabilirim. Şunu yine eşit kenarlar olarak sembolize etmeye çalışıyorum. Şurada, şurada bir altmış derece mevcut. Şurası da yine altmış, şurası da kırk olmuştur. Bu defa e, şuraya da H demiş olsaydım. Şurada küçük bir temizlik yapıyorum değerli takipçiler. Geometri sabır işi. Şurada bir e, adak üçgeni yazıyordu. Adakta çalıştık. Şuraya H demiş olsaydık.
A H L üçgenini biz eşkenar üçgen olarak çizdik sabırla. Bu defa e, H L K üçgeni de tekrar kırk yetmiş yetmiş üçgen olarak görüldü. K'yı H'a birleştirerek e, buradan da işte H L K üçgeninde açılara çalışsak şurada yetmiş derece mevcut. kırk on daha elli, şurada yirmi derece gelmiştir. Peki bu defa şunlara dikkat edelim şimdi. A H ile A D eşit olduğundan dolayı farklı bir renkle bu defa tekrar özel üçgen kurmaya devam ediyorum. D'yi bu defa da H'a birleştirdim. Burada kurduğum artık A D H üçgeni de e, özel bir üçgendir. İkizkenar üçgendir. Şöyle ki burada e, seksen derece vardı. Tepe açısı seksen derece olduğuna göre şurada temizlik yaparak artık altmışı parçalamış oluyoruz. Burada maviyle çalışayım artık ilginizi çekebilmek için. Şurası elli derece gelmiştir. Ee, işte taban açılar elli olacağından dolayı şurası artık kırk derece gelmiştir. yetmişin parçalanışı, parçalanışı otuz ve kırk şeklinde gelmiştir. Şurada yetmişi kaldırmaya çalışalım artık. yetmişin varlığı biliniyor. Peki buradan sonra neler görebiliriz ona bakalım şimdi. Şu altmışı parçaladık. Şurada bir artık boyayarak gösteriyorum. on derece var. Burası on derecedir. Peki şimdi de bu A D H üçgenindeki açı dağılımından şu özel yapıyı kurmaya çalışalım, görmeye çalışalım. A C K üçgeninde çalıştığımızda, şu üçgende çalışıyoruz şimdi. yirmi ve onun toplamından şuraya otuz derece gelmiştir. Peki şurada bir otuz derece var. Soru işaretiyle gösterdiğim yerde. Bir otuz derece de burada var. Peki bu otuz dereceler otuz dereceler H K'yı gördüğünden dolayı, çünkü bir otuz derece burada var, H K'yı görüyor. Bir otuz derece burada var, H K'yı görüyor. Demek ki burada kurduğumuz D C H K D C H K bu da bir kirişler dörtgenidir. Peki küçük bir temizlik yaparak şimdi bu kirişler dörtgenindeki açı dağılımını kurmaya ve görmeye çalışalım. Şurada yetmiş vardı, şurada on vardı. K H D açısı şurası toplamda seksen derece. Bunu buraya yazmaya çalışalım. Peki seksen derece D K'yı görüyor. Şurası da artık seksen derece gelecektir. Kirişler dörtgeninden geldi bu açı dağılımı. Peki buranın seksen olması artık şurada da bir otuz vardı. seksen otuz toplamından işte yüz on gelir. Bu açı da artık yetmiş dereceymiş. Şurayı artık yetmiş derece olarak yazabiliriz. Çünkü biz e, kirişler dörtgeni bilgisinden şuraya seksen girdik. Bu defa kurduğumuz artık A H C üçgenine bakalım. A H C üçgeninde artık bu bir dik üçgendir. Dar açı yetmiş olduğuna göre şurada H'ın dik açı olduğunu biliyoruz. Teta açısının yine yirmi derece olduğunu bu şekilde de bilmiş görmüş oluruz. Umarım anlaşılmıştır.
Sabırla özel üçgenleri kurunca farklı çözümleri bulmak, kurmak mümkün diye düşünüyorum. Umarım faydalı, faydalı olmuşumdur.